Oğlum buradayım.
Buyur Emice.
Oğlum Allah rızası için.
Ya Emice biz dilenciye milenciye para mara vermeyelim. Zaten bizim de paramız yok. Haydi yürü başka kapıya, başka kapıya.
Oğlum yanlış anladım, ben dilenci değilim.
Ya sen kimsin sen? Bizim akrabamız falan da diyorsun sen. Sen kimsin?
Bak oğlum çok uzun yoldan geliyorum. Hava soğuk, yağmurlu, çok yol yürüdüm. Ağzım böyle tamama yapıştı. Bir bardak su versene bana.
Su mu? Su bir şey mi Emice ya? İstersen sen ayran vereyim he? İçer misin?
Daha iyi olur oğlum. Allah razı olsun.
Tamam bekle bura, ben şimdi sana ayran getiriyorum. Ha?
Tamam.
Heh. Buyur Emice.
Oo, Allah razı olsun.
Emice istersen bir daha doldurayım onu he?
Bitmesin o.
Yok yok bekle beni getiriyorum sana bir tane.
Tamam.
Al Emice.
Sağ ol oğlum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hayırlarına gel.
Kesmediyse bir daha doldururum onu he?
Yok oğlum. Akşam lazım olur size. Bitmesin.
Yok Emice zaten içine sıçan düşmüştü. Anam tokocaya diyor.
Ne düşmüş idi sıcan mı?
He. He? Ana! Ha bu kapıdaki adam köpeğe tasını kırdı.
Ne?